Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, gördüğünüz üzere Rabbimiz üzerimize rahmetini yağdırıyor. Şu anda çok ciddi bir şekilde kar yağışı var. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yağmurun, karın Allah'ın bir rahmeti olduğunu ve bu anda yapılan duaların Allah'ın icabetine ve denk geldiğini, yani yağmur ve kar inerken yapılan duaların kabul edildiğini söylüyor, haber veriyor. Ben de gönlümden geçtiği şekliyle inşallah hem kendime hem mümin kardeşlerime dua etmek istedim. Ben inşallah dua edeyim, siz de amin deyin. Rabbim dünyanın ve ahiretin her türlü fitnesinden ve şerrinden bizleri muhafaza buyursun. Rabbim bize dünyada da ahirette de güzellikler versin. Rabbim bu anda bize rahmetini indirdiği gibi her daim hayatımıza rahmetini indirsin. Ve rahmetinin en güzel göstergesi olan Kur'an'ını hayatımızın her alanına indirgesin. Rabbim çoluğumuzu çocuğumuzu dünyanın ve ahiretin her türlü fitnelerinden emin kılsın. Şu dünyanın, kara dünyanın şerlerinden çocuklarımızı muhafaza buyursun. Onların ahlaklarını, adaplarını güzelleştirsin. Çocuklarımıza İslam'ı sevdirsin, Kur'an'ı sevdirsin, sünnete ittibayı sevdirsin ve bunu kolaylaştırsın. Rabbim bizleri mağfiret buyursun. Bizleri şirkten, küfürden, nifaktan korusun. Her türlü ahlaksızlıktan, hayasızlıktan, iffetsizlikten muhafaza etsin. Rabbim şeytanın şerrinden, nefislerimizin şerrinden, tağutların, zalimlerin şerrinden bütün mümin kardeşlerimizi korusun. Yetimlerimize, gariplerimize, fakirlerimize yardım etsin. Nerede hapsedilmiş, mahbus olan, mahcup olan, esir olan, mesur olan kardeşimiz varsa bir an önce onların sıkıntılarını gidersin. Onları en acil şekliyle ailelerine kavuştursun. Onlar hakkında varsa Rabbimizin bir kararı, orada da Rabbim onlara sabır versin. Rabbimden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin istediği her türlü hayrı istiyor. Onun sığındığı her türlü şerden de yine ona sığınıyorum. Bize İslam kardeşliğini yaşamayı nasip etsin Rabbim. Birbirimizi sevebilmeyi, anlayabilmeyi, birbirimizi en azından dinleyebilmeyi nasip etsin. Müminler arasındaki ihtilafları Rabbim gidersin. Ve şu rahmetinin yağdığı anlarda dualarımıza icabet ederek hepimizi cennetine, firdevsine koysun Rabbim. Bu şekilde gönlümden geldiği şekliyle dua ettim. Rabbim umarım duama icabet eder. Hepimizi inşallah cennetine koyar. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.